Çetin Apatay Bulvarı temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Araçlarımız sürekli artmakta. Trafiğimiz sürekli artmakta ve nüfusumuz da hızlı bir şekilde artmakta. Bu yüzden bizler yeni yollar açmak, var olan yolları genişletmek zorundayız. Bu yüzden bugünkü Çetin Apatay projemiz son derece önemlidir. Altyapıyı da sık sık güncellemek zorundayız. Bizler gelecek planlayan, geleceğe ait vizyon kuran, daima hizmet diyen ve temelinde insan odaklı çalışan bir belediyecilik anlayışını kendimize şiar edindik. Bu konuda da çalışmalarımızın bugün ilki olan bu çalışmayı çok önemsiyoruz. Şehrimizin, ilçemizin giriş kapısı. Bu giriş kapısı ne kadar güzel ve düzenli olursa ilçemizde de birlik beraberliğimiz, huzur düzenimiz o kadar güzel olur.
Belediyemizin Çetin Apatay çevre ve trafik düzenlemesi yatırımları dolayısıyla hep beraber buradayız. Öncelikle belediyemizin bugüne kadar yapmış olduğu bütün hizmetlerden dolayı belediye başkanımıza, çalışma arkadaşlarına ve değerli mesai arkadaşlarına teşekkür ediyorum. İnşallah bugün burada temelini atacağımız bu yatırımla birlikte yeniden Ereğli'mizde ivme kazanacak bir hareket içerisindeyiz. Burası önemli bir mihenk taşı olacak. Buradaki çalışmalar inşallah eminim ki bundan sonra artarak devam edecek. Çok kısa süreler içerisinde hem açılış hem de temel atma merasimleri inşallah yapmak bizlere nasip olacak.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Evet, çalışmamız Göztepe Köprüsü'nden Köprülü Kavşağa kadar olan bir kilometrelik yolu kapsıyor. Orta refüjle daraltmayla şeritleri ayıracak sahil tipi korkuluk sistemi söz konusu ve bunun için çelik bariyer taban betonunun temeli atılıyor. İlçemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ya Allah, Bismillah. İnşallah büyük yatırımların habercisi olması temennisiyle.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Boş.